Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz başlıktan anlayacağınız üzere eczacılığı neden bıraktım? Bugün bunun üzerine konuşmak istedim. Çünkü benim ilk tercihim mimarlık değildi. Eczacılıktı. Eczacılığı seçtim. Yarı dönem okudum. Eczacılığı bıraktım. Peki neden bıraktım? Niçin bıraktım? Bunu konuşacağız bugün sohbet havasında. Şimdi şöyle, mezun olduğumda 28.000 yaptım. 28.000'e de o dönem yani 2017 senesinde sanırım. 28.000'e işte eczacılık geliyordu genel olarak. Hani mimarlık hiç aklımda yoktu. Vardı ama ikinci plandaydı. Hatta üçüncü, <laughs> dördüncü plandaydı. O dönemde 28.000 aldığım dönemde ben daha yüksek bekliyordum aslında 28.000'den. Ama 28.000 olduğunda bayağı üzülmüştüm. Yani eczacılık, yani ben YGS'de 26.000 yaptım. LYS'de 28.000'e çekittim. Hani diyorum ben şey düşünüyorum. 26.000 yaptım. LYS'de daha ileri atarım. İşte tıpı zorlarım veya işte dişçilik olur diye düşünüyorum. Ama bir geldi açıklandığı akşam 28.000, bayağı şok olmuştum yani. Ya öyle olduğunda hani hiç aklımda olmayan bir düşünce oldu yani. Eczacılık düşüncesi ortaya çıktı. Ve o dönemde ise hani direkt karar vermemek için hani bayağı bir kişiye sordum. Hani hem eczacılıkta, hani eczacılık bölümünde akademisyene sordum. Hem eczacılık okuyan insanlara sordum. Hem eczacılara sordum. Bunlara sorup eczacılık okunur mu? Eczacılık nasıl? İşte gelecekte nasıl olacak? İşte iş bulma imkanı tarzında şeyleri sordum, araştırdım. Ya bana o zamanlar için Gazi Üniversitesi'nin puanı tutuyordu benim için yani. Onu söylediğimde işte Gazi Üniversitesi çok iyi, eczacılık anlamında çok iyi. İşte orada okursan gayet iyi yerlere gelirsin. Eczane açmak değil, işte akademisyen olursun veya başka yerlerde işe girebilirsin. Gazi Üniversitesi gerçekten bu anlamda iyi bir üniversite demişlerdi. Öyle olunca yani eczacılık bana güzel gözüktü o zaman. Çünkü hani prestijli bir bölüm. Yani her ne kadar öyle düşünmese de bence prestijli bir bölüm yani. O yüzden hani Gazi Eczacılığı seçtim ve gittim. Gazi Eczacılığı seçtim ve tercihte kazandım yani. Gittik Ankara'ya. Şimdi ilk gidişimde ailem beni götürdü. Arabayla işte bavullar falan, yurda yerleşme falan. Gidiyoruz. Ankara'ya giderken her taraf, yani Ankara'ya girmeden önce yani bir tane ot yok. Her taraf kayalık, işte taş, toprak. Yani bu ne dedim yani, hiç mi ağaç olmaz yolda giderken? Zaten o anda o yolu hiç sevmedim yani. Dedim ki inşallah Ankara böyle değildir. Ya Ankara'ya bir gittik. Sıcak, işte ağaç yok, bir şey yok. Sadece bir ağaç Anıtkabir'de vardı. Yani o kısımda vardı yani. Sadece o ilk zaten oraya gittik. Ankara'ya gittiğimizde ilk oraya gittik. Başka hiçbir şey yoktu. Sadece orada bir ağaçlık kısım var, yeşillik kısım var. Başka hiçbir yerde bir ağaç yok. Sadece ufak ufak aralarda var bir ağaçlar. Ya onlar da zaten hiç belli olmuyor yani. Ya dedim ki inşallah dedim şehrin tamamı böyle değildir. Yeşillik anlamında. Çünkü hep gri, işte binalar tarzı şeyler orada benim hiç hoşuma gitmedi. İstanbul'dan gelmekle çok alakalı bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Yani burada yeşili görmek, işte boğazı görmek yani sürekli bu tarz şeylerden sonra Ankara'ya gidip hiç yeşil olmaması gerçekten beni çok etkilemişti o anlamda. Hiç hoşuma gitmedi yani. Ondan sonra tamam yerleştim, ettim. Okula başladım. Eczacılığa başladım. Okuyorum. Hani ilk başlarda iyi. Hani iyi gidiyor. Ama bir zamandan sonra sürekli hani konular ilerliyor ve sürekli ezber yapmamız gerekiyor. Ezber, ezber, ezber. Ve de bu hani Ankara'nın da şey olması, havasının suyunun sürekli gri ve soğuk olması beni çok etkilemişti bu anlamda. Ben hani vizelere girdim. Vizelere girdikten sonra şöyle bir şey oldu. Hani tam vizeler iyiydi, geçti gitti. Hani benim yurdumda mimarlık okuyan insanlar vardı, arkadaşlar vardı. Onlara bakıyordum ve hani heves ediyordum. Yani hoşuma gidiyor yani onların uğraşması etmesi benim hoşuma gidiyor. Ama hani eczacılığı okuyorum o sırada o kadar da hoşuma gitmiyor yani. Okuyorum ama hani boş okuyorum gibi yani normal okuyorum. Bir heyecanı yok yani. Ondan sonra o dönemde kız arkadaşımın yanına gidiyorum Karabük'e. O da orada mimarlık okuyordu. Ve onun derslerine girdim. Yani birkaç defa. Hani onların derslerine girdim, dersi dinledim. İşte bir maket yapıyorlardı. Ufak bir yardım ettim. Ve o gerçekten çok hoşuma gitmişti o dönemde. Ondan sonra dedim ki yani bakıyorum etrafımda mimarlık okuyanlara. Onların yaptığı şey benim hoşuma gidiyor ama benim okuduğum bölüm benim hiç hoşuma gitmiyor. Yani gitmemeye başladı ve her geçen günde devam ediyor. Sonra dedim ki yani vizeler bitti. Birkaç hafta oldu. Ondan sonra dedim ki ben bu bölümü okumayacağım. Ben bu bölümü bırakıyorum dedim. Yani çünkü 5 sene okuyacağım. Ondan sonra mutsuz olacağıma şu andan bırakırım. Daha yani yarım dönem bile olmamış. Dedim bırakırım. Sonra da bıraktım. Geldim eve direkt semester oldu. Direkt eve geldim. Dedim ki mimarlık okuyacağım. Bu sene zaten yarı dönemde gidilmiyordu.
mimarlıklara. Devlet üniversiteleri yarı dönemde kontenjan açmıyor. O yüzden hani sene sonunu bekleyecektim. O dönemde mimarlıkla alakalı hani videolar, belgeseller, kitaplar falan, yani videolar, belgeseller falan izledim. Kitap aldım. Aldığım kitaplar da şansıma hani mimarlığa başladığımda ilk sene hocalar hani birkaç tane kitap öneriyor. Benim aldığım kitaplardan da bir iki tanesi o önerilen kitapların arasındaydı şansıma. Ben hani mimarlıkla alakalı fikirlerim olsun diye almıştım ilk senelerde. O kitaplarda, aldığım kitaplarda hocaların tavsiye ettiği kitaplardı yani. Şansıma öyle bir denk geldi yani. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada böldüm. Neden böldüm? Niçin böldüm? Şu yüzden böldüm. Çünkü bir kanalımı izleyenlerin %67'si abone olmayan kullanıcılardan oluşuyor. Lütfen aşağıdan abone olalım ve beğenme butonuna basalım. İyi seyirler. Ben mimarlığı böyle seçtim ve böyle geldim mimarlığa yani. O hani bir şeyleri ortaya koyma, hani aklında olan bir şeyi somut olarak ortaya koyma fikri beni çok cezbetti. Yani onun için çalışmak ve ortaya koymak benim çok hoşuma gitmişti yani. Bu şekilde mimarlığı seçtim. Peki eczacılık mı, mimarlık mı sorusuna gelirsek şöyle, ikisi de çok farklı bölümler, bir kere onu söylemek gerekiyor. Yani birinde eczacılık çok farklı çalışma alanları var, çok farklı çalışma koşulları var. Bu şekilde düşündüğümüzde yani eczacılık okuyan bir insanın dersleri ezberlerken onlardan zevk alması gerekiyor. Çünkü ezberleyeceğiniz çok şey var. Aklınızda tutmanız gereken çok şey var. Bunları hani sevmeden etmeden yapmak çok zor. O yüzden eczacılığı yaparken de, eczacılık okurken de bunları sevmek gerekiyor. Bana biraz da monoton geldi. Yani eczacılık okurken de, eczacılık okuduktan sonrası için de bana monoton olacakmış gibi geldi. Ama mimarlığı düşündüğümde öyle değil. Hani zaten bir eğitime koşuşturmaca, bir şeyleri yetiştirme, işte şunu yap, bunu yap, sürekli bir şeyler var. Mimarlığın sonrası için de bu geçerli. Sadece eğitim için değil. Zaten eğitim mimarlık maratonunun bir başlangıcı sadece mimarlık eğitimi. Yani bu yüzden benim hoşuma giden oydu. Oradaki rekabet hissi, işte sürekli kendini geliştirme, işte sürekli bir şeyler yapma benim hoşuma giden oydu mimarlık eğitimi için. Yani bu ikisinin çok farklı bölümler olduğunu düşünüyorum. Benim için şöyle düşünebilirsiniz ya, eczacılıktan mimarlık ne alaka? Zaten çoğu insan da bana soranlar da böyle söylüyor. Yani ne alaka, nasıl bir böyle karar verdin diye. Yani benim kararım bu şekildeydi. Zamanında puanımın yettiği için, o dönemde hoşuma gittiği için eczacılığı seçtim. Ondan sonrası için baktım hoşuma gitmiyor, sevmiyorum, devam edemeyeceğim. O yüzden bıraktım. Daha çok hoşuma giden Yani mimarlığı seçtim. Şu an memnun muyum? Gayet memnunum halimden. Zorlanıyor muyum? Zorlanıyorum. Ama aldığım eğitimden, işte mimarlıktan gayet memnunum. Seve seve yapıyorum. İnsanın bölüm seçerken gerçekten hoşuna gitmesi, sevmesi ve onu yapabilmesi çok önemli. Her bölüm için böyle. Hani bölümleri birbirine kıyaslamak yerine insanın kendini tanıması ve onun doğrultusunda bir bölüm seçmesi gerekiyor. Bölümleri tartması gerekiyor yani. Zaten teknoloji çağındayız. Her bölümü istediğiniz gibi araştırabiliyorsunuz. YouTube'da işte o bölümleri okuyan insanlar ile röportaj yapan kanallar var. O kanallardan izleyebilirsiniz. Yani öğrencileri getirtip sohbet ortamında soruları soruyorlar. Hani siz de kendinize yakın bölümü o videolardan izleyebilirsiniz. Ben burada sadece yaşadığım olayı sizlere anlatmak ve mimarlığı nasıl seçtiğime dair düşüncelerimi sizlere aktarmak istedim. Bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Eczacılıktan mimarlığa geçiş serüvenimi sizlere anlattım. Şunu belirtmek istiyorum. Abone olun. Abone olmadan olmuyor. Kanalımız fazla erişim alamıyor. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar çok önemli. Şu an kanalı yeni açtığım için çok küçük bir topluluğuz daha. O yüzden arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz videoyu. Belki onların da etrafında böyle bir durumda olan arkadaşları vardır. Arkadaşlar sizden ricam abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Ne kadar çok abonemiz olursa, ne kadar çok beğenmemiz olursa o kadar çok kişiye öneriliriz ve videolarım o kadar izlenir. Bunu da desteklemek size düşüyor arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.